Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok yeni şeyler yapacağız. Yani yeni oyundayız. Gördüğünüz gibi. Karttan uçak atarak para kazanacağız. Amaç bu. Ben biraz ayağımı suya sokayım diye girdim buraya. Burada başladım videoyu. <laughs> Neyse yukarı çıkalım. Ee, ilk olarak bu oyuna x iki kat altın kazanma falan gelmiş. Siz de oynayabilirsiniz. Videonun açıklamasında vereceğim oyun adını. Eğer beş like gelirse oyuna devam edeceğim. İlk olarak şöyle. Şunu atınca ne kazanıyoruz? Ben biraz altın biriktirdim. Çantama aldım. O elmas kazanıyoruz. Bu elmas da bana nereden geldiyse. Gruba katıldığım için herhalde. Ah, petleri bulduk. Hmm. Bunun en, en, en ucuzu pahalı ki. O zaman biraz para biriktireyim ben. İsterseniz elmas biriktirme uzun süreceği için ben burada videoyu keseyim. Sonra görüşürüz. Bay bay. Maalesef arkadaşlar bu kadar kasabildim. Yapacak bir şey yok. Sonra kasmaya devam ederiz. O zaman bir çantamız dolmuş. Gidelim bir satalım. Adamın petine bak be. Benim daha bir tane petim yok. Eğer dediğim gibi eğer ikinci bölüme, bu oyunun ikinci bölümünü çekersek, yani ikinci bölümü on like gelirse şey yapacağım. Hmm, Robux'ta bir şeyler alacağım oyunda. Ama isterseniz yani. Fazla like gelirse on like'tan fazla ikinci bölüme ya da bu bölüme, bilmiyorum ya. Atabildiğiniz kadar atın. Ben sayı söylemiyorum. Sizi eğlendiremiyorsam yapacak bir şey yok. Eğleniyorsanız eğlendim, sevdim falan yorumlarınızı bekliyorum. Kalp atacağım. TikTok'ta da beni takip edebilirsiniz. S C M Light. Oraya zaten YouTube kanalımı koydum. TikTok'ta da YouTube kanalımla ilgili şeyler atarım isterseniz. Çantam dolmuş, gidip satayım. Geldik. Ben aslında burada kasabilirim. Adamlar elmas hem, hem elmas kazanıyor hem de para kazanıyorlar. Ben de burada çalışacağım. Ne diyordum en son? Ee, eğlendiyseniz yorum atın demiştim. İşte Robux falan harcamaya da gireceğim. Robux'suz oyun olmuyor. Ama eğer Robux harcama böyle videoyu ara ara, ara durdurarak kas diyorsanız yorumlara yazın işte. Bu arada arkadaşlar ileride canlı yayın yapacağım. Merak etmeyin.
Canlı yayın için ama bu videoyu canlı yayın yapmam için bir istediğim like'ı geçmesi lazım. on like. Ya da beş like. Bilmiyorum. Çantam dolmuş. Satayım. Bu oyundan sıkıldıysanız ikinci bölümünü atıp bırakacağım. Bir de Pet Simulator X diye bir oyun var. Onda da kastım. Ben size de gösteririm. Onda fazla bölüm yapmayacağım. Gene iki bölüm. Ben az kasıp geliyorum arkadaşlar. Kasıp geldim arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar kastım parayla buradan bir şeyler alacağım. Neden alamıyoruz? Heh. üç K iki, üç K ikiye kasıp geliyorum arkadaşlar. Kastım geldim arkadaşlar. Hemen alacağız. Aldım. Merhaba arkadaşlar, aldım zaten. Şimdi e, şu yeni aldığım şey kaç veriyor? Kaç verdik? elli dokuz veriyor, çok iyi. Daha fazla e, alt elmas veriyor. Kapı sesli şarkım da güzel değil mi arkadaşlar? Merhaba, devam ediyoruz. Bir kez daha atınca pet alabiliyorum. Şimdi gidip pet alacağız. Pet yerine gideyim. Pet açıp videomuzu burada bitireceğiz arkadaşlar. Nasıl açılıyor? Ee, nasıl açıldığını Hı. Açıyoruz ve pet, pet açıp bu çıktı. Yarınki videoda görüşmek üzere. Yarın saat altıda atacağım. Bay bay.